Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yapımı oldukça kolay ve birçok projede severek kullanabileceğiniz bu desenin yapımını anlatıyorum.
Kahveleriniz, tığınız ve ipleriniz hazırsa anlatıma geçebiliriz.
Ben modelin bir parçasını şöyle örmeye başladım. Diğer parçasını da birlikte öreceğiz. Kullandığım ipten bahsedeyim. Spagetti Yarn'ın Slim Cotton Plus serisini tercih ettim. Renk pigmentleri şu şekilde çok çok güzel ve yani şu dört rengi bir araya getirdiğimde çok tatlı bir bluz olacak. yüzde yetmişi pamuk, yüzde otuzu polyester. üç dört milimetre arası tığ numarasını kaldırır. Ben dört milimetre bir tığ tercih ediyorum. yüz gram yüz elli metre. E, tamamlandığında ne kadarlık bir ip kullandığımı söyleyeceğim zaten. İki parçadan oluşacak crop. E, daha sonrasında bu iki parçayı birleştireceğiz. Biraz diğer ördüklerimizden e, farklı bir crop olmuş olacak, bluz olmuş olacak ama çok şık, çok da kullanışlı bir e, bluz olacak e, tamamlandığında. Şimdi beyaz iple başlıyorum ben. Buradaki renk kombinasyonları tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz renkleri birleştirebilirsiniz. E, tek renk de yapabilirsiniz. Burada çoklu renk yapmak e, zorunda değilsiniz. Sadece çoklu renk yapınca bu şu e, temeli beyaz, aralara şu diğer renkleri e, koyacağım ben. Bu aralarda kullandığım diğer renklerle e, farklılık katıyor aslında. Model çok basit. Tıpkı diğer tariflerimde olduğu gibi. Çok kolay, çok pratik bir model ve istediğiniz her bedene kolaylıkla uyarlayabileceğiniz bir model. Bedeni nerede nasıl ayarlayacağınızı da söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak modelimize şuradan başlıyoruz. Motif yapar gibi başlıyoruz. Motifin tek kenarını yapmıyoruz. Sadece burada böyle bir e, şu şekilde V olması için bir püf noktası var. Onu göstereceğim. Tığıma ipi doladım. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın yapımını bilmiyorsanız kanalımda sihirli halkanın yapımı, trabzanın yapımı, e, zincirin yapımı ile ilgili de bir video var. Onun da linkini açıklama kısmına bırakırım. dört tane zincir çekiyorum. Tığımı ipi doluyorum. iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sihirli halkanın içine. iki tane zincir çekiyorum. Sihirli halkanın içerisine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Sihirli halkanın içerisine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sihirli halkanın içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle sihirli halkayı kapatıyorum. Şu şekilde bir görünüm oluyor bakın. Yani normal şartlarda şöyle açtım. üç tane köşesi var. üç tane değil de dört tane köşesi olan bir kare yapardım. Şu anda üç tane köşesi var çünkü şuradaki açıklığı oluşturmak istiyorum. dört tane zincir çekiyorum.
İşimi ters çeviriyorum. Tığıma ipi doladım. Hemen şuradaki boşluğa bir tane zincir çekmiştik ya alt sırada. Buradaki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın. Sonra sıradaki iki tane ikili trabzan var. İki tane ikili trabzanın üstüne de iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. Tığıma ipi doladım ve şimdi boşluktayım. Boşluğa iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar köşe oluşturmuş oluyorum. Yani köşenin üstüne bir köşe oluşturmuş oluyorum. Tığıma ipi doladım. Sırada iki tane ikili trabzan var. İki tane ikili trabzanın üzerine birer tane ikili trabzan daha örüyorum. Şimdi sırada köşe var. Köşeye de, yani boşluk var. Köşeye de iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde görünecek. Şöyle. Şimdi neredeyim? Şimdi şuradayım. Yani şu son kısmı yapacağım. Şimdi burada yine, e, sırada iki tane ikili trabzan var. İki tane ikili trabzanın üzerine birer tane daha ikili trabzan örüyorum. Şimdi son boşluktayım. Şimdi bu kısım önemli. Şuradaki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi kenarlarda, şu kısımlarda, şu, e, V oluşturacağımız kısımda bu önemli. Bunu bu şekilde şu kenar, e, trabzanlarını ve zincirlerini unutmamamız gerekiyor. Dönüş kısmında da, yani şimdi üçüncü sırayı yaparken de buradaki boşluğu kullanacağız çünkü. Şimdi dört tane zincirle iki, üç, dört tane zincirle üst sıraya çıkıyorum. Buradaki zincirin dört tane olmasının sebebi de aradaki bir tane, şurada iki tane ikili trabzan, bir tane zincir, bir tane ikili trabzan yapmıştım ya. Bu dört tane zincir, bir tane ikili trabzan ve bir zincir yerine geçiyor. Tığıma ipi doladım. Hemen kenar boşluğunun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi sırada gelen her bir trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapacağım. Şunların tamamına. Ve burada kenardaki ilk ikili trabzanın tepesini atlamamamız gerekiyor. Bu kısım önemli burada. Bir. Sayarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamının tepesine birer tane ikili trabzan yaptım. Şimdi köşedeyim. Köşeye yine iki tane ikili trabzan, iki zincir. Aynı boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar kenardayım. Trabzanın tepesine geldim.
Bütün trabzanların tepesine bir tane ikili trabzanla devam ediyorum. Köşedeyim. Köşeye yine iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bitiş noktasına geldim tekrar. Şimdi bitiş noktasına geldiğimde tekrar buradan trabzanları yaptım ve buraya iki tane ikili trabzan yapacağım. Bu örgünün en önemli kısmı başlangıç ve bitiş kısımları. İki tane ikili trabzan, bir tane zincir, aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde şu ipi çekelim. Şu şekilde bir görüntü olmuş oluyor. Şu kısmı oluşturuyorum burada. Şimdi bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sıra, yani şu başlangıç sırası dahil altı sırayı bu şekilde örmeye devam ediyorum. Sonrasında şu topların olduğu sırayı yapacağız. Pomponların olduğu sırayı yapacağız. altı sıra toplamda şu an üç sırasını ördüm. üç sıra daha aynı şekilde örmeye devam edelim. Şimdi altı sıra beyaz sırayı tamamladım. Krem rengi olandan şimdi maviye geçiyorum. Beyazı koparmadım, yani beyaz olan ipi kesmedim. Çünkü tekrar beyaza geçerken aynı taraftan geçeceğim ve şöyle beyazı içeriden uzatarak geçeceğim. Bir sürü ip, kesilmiş ip olmasın diye. Şimdi tığıma ipi doladım. dört tane zincir çektim maviden. İşimi ters çeviriyorum. Yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum şu köşe noktasına. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlıyorum. Sıradaki zincirin içerisine dört tane ikili trabzan yapıyorum. dört. dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığımdan ipi çıkartıyorum. Birinci yapmış olduğum, şurada dört tane yaptım. Birinci yapmış olduğum zincirin içine batıyorum. İpi tekrar yakalıyorum. İpi çektim ve burada bir top oluşturuyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlayıp sıradaki trabzanın tepesine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımdan ipi çıkardım. Birinci trabzanın tepesine battım. İpi yakaladım. Şuradan çıkarmış oldum ipi. İki tane zincir çekiyorum. Buradaki iki tane zincirin sebebi, arada altta bir tane zincir atlıyoruz ama arada iki tane çekiyoruz. Bir tanesi şu yapmış olduğumuz şu çekme işlemini kitlemek için, bir tanesi şu ara zincir sayılıyor. Bir tane zincir atlıyorum. Sıradaki zincirin içerisine dört tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi çıkardım. Birinci trabzanın tepesine battım. İpi yakaladım. Çekiyorum. Şimdi burada birinci zincir burayı kitlemek için, bir tane daha zincir ara zincirim. Bu şekilde böyle sıranın ilk başına kadar örmeye devam ediyorum. Sadece köşeyi göstereceğim. Köşede Şu topu yapmıyoruz. Tekrar bir tane köşe yapmış oluyoruz burada da. Şimdi köşe noktasına kadar bu şekilde geldim. Köşe noktasının hemen öncesindeki ikili trabzanın tepesi bir tane toptan oluşuyor. Yani şu, şu topu yaptıktan sonra arada bir tane zincir, bir tane de ikili trabzan yeri kalıyor. Yine iki tane zincirimi çektim. Köşeye iki tane ikili trabzan, iki tane zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen dibindeki, yani ilk gelen ikili trabzana dört tane ikili trabzan yapıyorum. Buraya bir top yapacağım. Çünkü burayı şöyle topla bitirmiştik. Burayı da tekrar topla başlatacağız. Bakın şu görüntünün oluşması için köşede. Tüm kenarların eşit olması için tığımdan ipi çıkardım. İlk trabzanın tepesine battım. İki tane zincir. Bir tane atladım. Bu köşeyi yine diğer köşe gibi, şey, bu kenarı yine diğer kenar gibi yapıyorum. Dört tane ikili trabzan batıyorum. Bir, iki tane zincir. Şimdi köşemiz ve şu kenarımız, böyle bonbonlu kenarımız bu şekilde görünmüş oluyor. Şimdi burayı da aynı şekilde şöyle başa gelene kadar aynı şekilde örmeye devam edelim. Bu köşeyi de aynen bu köşe gibi yapacağız. Bu kenara geldiğimizde de bonbonları yaptıktan sonra burada iki tane ikili trabzan, bir zincir ve bir tane ikili trabzanı yine yapacağız. O hiç değişmiyor. Model ne olursa olsun o hep aynı kalıyor bu tarafta. E, bu sırayı da tamamlayalım. Şimdi en sona geldiğimde tekrar iki tane ikili trabzan, bir tane zincir, bir tane ikili trabzanımı yaptım. Şu bonbonlu sıra şöyle tamamlanmış oldu. Şimdi şöyle kafesli bir sıra yapacağız. Kafesli sıra içinde yine bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İşimi şöyle ters çeviriyorum. Yine köşe hiç değişmiyor. Yani kenarlar hiç değişmiyor. Çünkü kenar kısmında iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada sadece şu bonbonların arasına çalışacağız. Yani sadece şuralara çalışacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Şu bonbonun arasına bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, bonbonun arasına bir tane ikili trabzan, bir zincir. Şöyle kafesleri bonbonların arasına yapıyoruz. Bir tane ikili trabzan, bir zincir. Tam şuraya bakın, iki bonbonun arasına bir zincir. Bir tane ikili trabzan, bir zincir. Bütün sırayı bu şekilde devam ettiriyoruz. Köşeye geldiğimizde köşeyi yine köşe olarak örüyoruz. Bir zincir çektim. İkili trabzanı yaptım. Köşeye geldim. Köşede iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Boşluğa bir tane ikili trabzan, bir zincir. Bir tane ikili trabzan, bir zincir. Bir tane ikili trabzan, bir zincir. Bütün sıra boyunca başlangıca kadar aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Şöyle önden de bonbon kısmından da bu şekilde görünüyor. Ben şu an hani bu sıra arkadan örüyoruz, arka kısımdan örüyoruz ama önden görünümü de bu şekilde olmuş oluyor. Şöyle hafif çekmeniz gerekiyor. Köşelerden şöyle gerdirmeniz gerekiyor. Bakın şu an şu sıradayız. Bu sırayı yapıyoruz. Bundan sonra da bir sıra daha e, beyaz olan sıraya nasıl geçeceğimizi göstereceğim. Ondan sonraki bütün sıralar birbirinin tekrarı olarak devam edecek. Şimdi sıranın en sonuna kadar geldim tekrar. Şimdi beyaz ipi koparmamıştım. Beyaz ipin olduğu yere geliyor, gelmiş oldum tekrar zaten. Şimdi beyaz ipi tekrar bağlanıyorum. Şöyle hafif açtırarak bağlanırsanız sorun olmaz. bir, iki, üç, dört tane zincirle üst sıraya çıkıyorum yine. Artık mavi ipi kesebilirim. Mavi iple bir işim kalmadı artık. Şimdi beyaz iple dört tane zincirle üst sıraya çıktım. İşimi ters çeviriyorum. Yine kenarda aynı şeyi yapıyorum. iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi bu sırada her bir trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapacağım. Ve şu boşluklara yapacağım. Şimdi önümde iki tane ikili trabzan var. İki tane ikili trabzana birer tane ikili trabzan yapıyorum üstüne. Boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane trabzanın tepesine, bir tane boşluğa, bir tane trabzanın tepesine, bir tane boşluğa. Şimdi bu şekilde bütün zincirlerin üstüne birer tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Şimdi burada iki tane ikili trabzanım olduğu için burada trabzanların üstlerine yaptım. Boşluğa, boşluk olan yere boşluğa yapıyorum. Yani bütün zincirleri birer tane ikili trabzanla doldurarak aslında aynı sayıyı korumuş oluyorum. Burada şu sayıyı koruyarak aslında tekrar şu beyazlı kısma geri dönmüş oluyorum burada. Bütün sırayı sıranın en başına gelene kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Köşede de yine köşeyi yapacağız. Köşe ve kenarlarda hiçbir şey değişmiyor bu modelde. Köşeye kadar da gelelim. Köşeyi de birlikte yapalım yine. Sonrası zaten modelin tamamı aynı şekilde. Siz istediğiniz renk kombinasyonlarına göre, şu bonbonları istediğiniz sıklığa göre yapabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimde yine iki tane ikili trabzanım var. İki tane ikili trabzanın üstüne çalışıyorum. Hiçbir trabzanı atlamıyorum. Tığıma ipi doladım. Köşedeyim. Köşeye yine iki tane ikili trabzan, köşe boşluğuna İki tane zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeden sonra yine iki tane ikili trabzan karşılıyor beni. İki tane ikili trabzan tepesine de yapıyorum. Sonra buradan aynı şekilde bir boşluğa bir trabzan tepesine olacak şekilde devam ediyorum. Şimdi modelimizi şununla aynı yere getirmiş olduk. Şimdi burada beden ayarlaması bu model için şöyle oluyor. Kaç bedene göre yapacaksanız yapın, bu şekilde başlıyorsunuz. Yani bir başlangıç kısmı bu modelde bedeni belirlemiyor. Bunu böyle bu şekilde ikiye katlayacağız. Model tamamlandığında, büyüdüğünde bu şekilde böyle her iki taraftan şöyle birleştireceğiz. Ve şöyle halter yaka bir bluzumuz olmuş olacak. Burada siz bedeni şöyle ayarlamanız gerekiyor. Bunu ikiye katladığınızda şu kısım tam kol altına gelecek olan kısım oluyor. Kol altına gelecek olan kısımdan itibaren bu gövdenizin kaç santim olmasını istiyorsunuz. Önemli olan bu buradaki e, modelde. E, ona göre buradaki sayıları, yani sıra sayılarını arttırdıkça bedeniniz de büyümüş oluyor. Hem enine hem boyuna büyümüş oluyor. E, o yüzden burada başlangıç e, hangi beden yapacaksanız, çocuk bedeni bile yapacaksanız başlangıcı aynı oluyor. Başlangıçtan sonra burayı böyle ölçü ölçe yapabilirsiniz. Kullanacağım şu iki renk daha var. E, bu kullanacağım iki rengi de e, iki sıra daha şu krem renginden iki sıra yapacağım toplamda. Sonrasında tekrar e, bir bonbonlu sıra daha yapacağım. İşte şu renkten yaparım, kiremit renginden. Sonra iki sıra daha ya da iki ya da üç sıra daha şu beyazlı sıradan yapıp tekrar yeşilden yapacağım. Yani ben üç rengi de kullanarak belli aralıklarla aralara renk serpiştirmiş olacağım. E, siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu modeli isterseniz beden ölçüsü tam olur. Hani bedenini daha fazla e, büyütmek istemezsiniz ama boydan büyütmek istersiniz. O zaman bedeni şu noktada yaptınız diyelim ki, bitirirsiniz burada. Sadece alt kısımlardan örmeye devam edebilirsiniz. Bu şekilde böyle çok tatlı bir model oluyor. Böyle anne kız kombinleri falan da çok güzel yapılabilir bununla. Ve böyle ikisini aynı anda başladığınız zaman da özellikle e, iki renk birlikte ilerlediğinde çok da hızlı giden bir e, model olmuş oluyor. Yani tavsiyem, eğer bu modeli yapacaksanız her ikisine de birlikte başlayın. Hem hani tekrar tekrar dönüp e, buradan saymanıza gerek kalmaz. İki tarafı da eş zamanlı olarak yürütürsünüz. Şimdi ben istediğim uzunluğa gelene kadar ördükten sonra tekrar e, kaç santim yaptım, kaç sıra ördüm diye tekrar söyleyeceğim ve birleştirme kısmını yapacağız. Şimdi ben iki parçayı da tamamladım. Toplamda şöyle elimde şu şekilde görünen on sekiz sıradan oluşan iki tane parçam var. Ben renk dağılımını şu şekilde yaptım. Aralarda beyaz kullandım. Siz burada istediğiniz renk dağılımını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sona kadar hiçbir şekilde bir farklılaşma yapmadan örmeye devam ettim.
Evet.
Şu şekilde görünüyor. Şu ben boyun kısmı biraz böyle sivri olsun istedim.
Şu kısmından, şu başladığımız kısımdan katlıyorum ortaya doğru ve şu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyorum. Şöyle bir görünüm olmuş oluyor. Alt kısmı, üst kısmı. Bundan iki parça yapıyorum. Bu iki parçayı yan yana getiriyorum. Şuradan, şu orta kısmından, şu beyaz en son orta olan kısımdan önden ve arka kısımdan dikiyorum. Şimdi ön kısmın tamamını dikiyorum. Yani ön kısımda şu etek kısmından başlayıp şöyle şu kısmı şuraya kadar dikiyorum. Burası benim boyun kısmım olacak. Şurası benim koltuk altı kısmım. Burası da koltuk altı kısmım. Böyle şöyle boyun kısmı olmuş olacak. Arka kısma gelince, arka kısımda ben biraz sırt dekoltesi vermek istiyorum bu ürüne. O yüzden şu alttan başlayıp sırtım nereye kadar açık olsun istiyorsam oraya kadar boşluk bırakıp alt kısmı dikiyorum. Yani sırtı buradan başladım. Şöyle dikiyorum. Üstten istediğim kadar, yani sırt açıklığım ne kadar olsun istiyorsam şu sivri son taraftan, ense tarafından sırtımdaki açıklık istediğim yere kadar boş bırakıyorum. Alt kısmı dikiyorum. Ben burada yaklaşık olarak bir şöyle yirmi santim, belki on beş santim kadar dikeceğim. Geri kalanı boşluk bırakacağım. Biraz böyle sırt dekolteli bir, e, bluz olsun istiyorum. Şimdi ölçülerini de söyleyeyim. Toplam on sekiz sıra yaptım ama şöyle şu ortadan, sizin ipiniz farklı olabilir. Hani sıra sayısı karışabilir. Burada kafa karıştırabilir. Şu köşe kısmından şuraya kadar toplamda yirmi üç santim olmuş oldu. Uzunluğu da şu sivri taraftan, yani boyun ve ense tarafından aşağıya kadar da şöyle kırk iki santim olmuş oldu. Şurası kırk iki santim. Şurası kırk iki santim oldu. İki tane aynı, birebir aynı parçadan iki tane yapıyorum. Dikişlerini yapacağım. Dikişlerini yaptıktan sonra da şu kısmı birleşmiş olacak ya, bu kısma böyle bir çift kat, şu yine ipten, şu aynı ipinden, krem rengi ipinden çift kat zincir çekerek bir kordon yapacağım. Burada çift kat zincir ya da bir kat zincir üzerine birer tane, e, tekli trabzan yaparak da bir kordon elde edebilirsiniz. Buradan bir kordon yapacağım. Ön taraftan ve arka taraftan geçireceğim. E, kordonu ördükten sonra, yani ipi, bağcığı ördükten sonra ve ipi geçirirken de tekrar göstereceğim. Dikişlerini yapıp geliyorum. Şimdi dikişlerini tamamladım. Şurası ön kısmı. Bakın şu ön kısımdan şuradan itibaren böyle yukarı kadar, şuraya kadar dikişleri tamamladım. Sırt kısmını göstereceğim. Sırt kısmında da şu en alttan başlayıp, şuradan başlayıp Toplamda on altı santim, on beş on altı santim kadar diktim. Gerisini şu şekilde böyle açıklık bıraktım. Şu ense kısmından şöyle birleşecek. Şu sırt kısmında şöyle bir açıklık oluşacak. Bunun üzerine çok hafif bir buhar geçebilirsiniz. Buharlı ütüyle eğer bu ipi kullanıyorsanız, bu şekilde böyle pamuklu bir ip kullanıyorsanız, e, şuraların böyle açılması ve düzgün durması için, özellikle şu dikiş kısmının yine düzgün durması için. Şimdi şu şekilde de şöyle yüz yirmi zincirden oluşan bir ip yaptım. Kordon. Bu kaç santim onu da söyleyeyim. Bu da toplamda doksan beş santim. doksan beş santimlik yüz yirmi zincirden oluşan şu şekilde bir kordon yapmış oldum. Ben bunu şu ipi böyle çift kat kullanarak yaptım. Şöyle çift katla sadece zincir çekerek yaptım. Dediğim gibi siz zincir üzerine tekli trabzanlar veya sık iğne de yapabilirsiniz. Şimdi bunu şu an ön tarafındayım bluzumun. Bunu şuradan şu en son yaptığım zincirli kısımdan geçiriyorum. Şuradan yaptığımda zincirli kısımdan geçiriyorum. Şöyle ön tarafta şu şekilde geçirilmiş bir ipim oluyor. Sonra şöyle arka tarafına geçen yerden şöyle zincirli kısımdan geçiriyorum. Bu kenar zincirleri yapmıştık ya, oradan geçiriyoruz. Yine buradan da arka kısımdan son zincirden geçiriyorum ve o kadar. Başka burada herhangi bir dikme işlemi yapmıyorum. Buradaki ipi eşitliyorum. Buradaki böyle boyun boşluğunuza göre ayarlayabilirsiniz. Bu kısmını da arkadan şöyle bir fiyonk yaparak kullanacağım. Burada böyle boyun genişliğinize göre bu kısmı giydikten sonra da ayarlayabilirsiniz. Kesinlikle çok şık duruyor. Ben bunları yaparken şu iki taraftan şu üç renkten de birer yumak kullandım. Hatta birer yumaktan fazla arttı aslında. Ee, şöyle aralardaki aralarda kullandığım kremden de toplamda iki yumak kullandım. iki yumaktan da şu kadar kadar, ikinci yumaktan şu kadar kadar arttı. Yani toplamda böyle bir modeli tek renkten yapmak isterseniz yaklaşık olarak üç yumak yeterli olacaktır. yüz gramlık ve bu kalınlıkta toplamda üç yumak yeterli olacaktır. Eğer burada bedenini büyütmek isterseniz zaten bu sıra sayılarını arttırarak beden büyütüyorsunuz. Beden kesinlikle şu başlangıç noktası her bedende aynı şekilde başlıyor. Şurayı ne kadar büyük yaparsanız, yani şuradaki sıra sayılarını ne kadar arttırırsanız beden o kadar büyümüş oluyor. Yine arka taraf için burada böyle dekolte bırakmak istemezseniz yine şu boyun kısmına kadar bu şekilde dikebilirsiniz. Zaten bu kısmı dikişli olmadığı için, şu boyun kısmı şöyle dikişli olmadığı için giyimi de şöyle esneterek bu kısmı da böyle giyebilirsiniz. Giyimi de gayet kolay oluyor. Eğer arka kısmını da böyle pencereli bırakmak istemezseniz, e, dikerek de yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış.
Bu videoların devamlılığı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.